Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melisa, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben şimdi Roblox oyunu oynayacağım. Bu arada videomuzu beğenmeyi unutmayalım. beş like istiyorum sizden. Lütfen beş like oluruz inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, pizzacıda çalış oynayacağım. O, o internet yok diyor arkadaşlar. Ben birazcık ilerleyeyim hemencik. Bir saniye bekler misiniz? Evet arkadaşlar, ilerledim bakalım. Tekrar arkadaşlar. Yani o açılmıyor ya arkadaşlar maalesef. Başka bir yere girdim, ondan oynayacağım. Yenilenmiş Roblox. Arkadaşlar ada hayatı var ama ada hayatını da oynamayacağım. Hmm, şunu oynayacağım arkadaşlar. Escape Eas Parkur oynayacağız. Hoyla. Arkadaşlar bir saniye, ben hemen çeksin. Duraklatacağım videoyu. Aa, arkadaşlar açıldı. Yes. Evet arkadaşlar, girdi şu an. Burada. Şu arkadaşlar, şu Among Us'un yanına giden benim şu an. Şimdi dışarıya kapıdan çıkıyorum. Hayır. Arkadaşlar şöyle bir şekilde gördüğünüz gibi Among Us'u da bilmeyen yoktur herhalde. Ondan bizde de var. Hayır arkadaşlar. Öldük. Neyse arkadaşlar, çünkü size anlatırken. <gasps> Köpek kaç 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 kaç. Ay. Evet arkadaşlar, bu parkuru bitirince e, oyunumuzu bitireceğim. Ve geçil. Sarıya basacağız arkadaşlar. Bu arada Roblox'ta benim adım. Bir Melisa K. K neden? Çünkü kankamın adı. K. K baş harfi, K değil. Evet, buradan devam ediyoruz. Ya bu hadi geçin sarıya, ben de basayım. Hı? Hayır, basıyordum arkadaşlar. Arkadaşlar dedim. Biri öldü. Sarıya bastım. Devam edelim. Ben biraz duraksata duraksata oynuyorum birazcık. Çünkü ölmeyeyim diye. Oo, herkes öldü, gördünüz mü kuş gibi.
Evet, şuradan devam edelim. Şimdi o blok blok. İnşallah parkur çabuk biter, yoksa yapamayabilirim. Ben bunu bir kere oynamıştım. Aa. Hadi gidin, sıra var. Ölürsünüz işte böyle. Bana sıra vermezsiniz. Bize çabuk geçelim de arkamızdan birileri gelen olabilir. Sarıya bastım. Ay. Evet arkadaşlar. Yine düştü o çocuk. Yay var burada. Hayır, almıyorum. Devam edelim. Arkamızdan bir tane çocuk geliyor. O da bizi beklemesin. Bizim... Aa! Aşağıya düştüm arkadaşlar. Orada sarıya basmadığım için böyle bu tarafa geldim. Bunlar ters ya, beni ittiler. Arkadaşlar onların şeyini alacağım ben. Neyse. Şöyle kaslı şeylerden devam edelim. Yıldızlara da devam edelim. Dikkat edelim. Boşluktan gittim bir kere. Oradan deneyeyim dedim. Düştüm. Arkadaşlar bu arada Roblox oyununu öneriyorum sizlere. Çok güzel bir oyun. Heh, düşüyordum. Çok güzel bir oyun yani. Sarıya bastım iyice ya düşersen. Ay. Arkadaşlar bu arada benim TikTok'um var. Ee, arkadaşlar kaç K'm var biliyor musunuz? on nokta üç K'm var. İsterseniz, siz bilmiyorsanız beni takip edebilirsiniz. Adım TikTok'ta Melisa Cemre bir. Fotoğrafım var arkadaşlar. Durmadan e, TikToker bir Cemre adı. Onu paylaşıyorum. Ama ben benim de TikTok'larım var. Görebilirsiniz. Ah, düştük. Ya normalde ben düşmem. Niye böyle oldu? Neyse. Şöyle şöyle gidelim. Oo. Burası birazcık zor. Ah. Geçil sarıya basamıyoruz. Geç. Arkadaşlar bu arada benim ben benim kızım bu şekilde şöyle. Ben normalde şu giden sarı saçlı kızı ol, kızı seçmiştim. O sarı saç. Aynı bu kıyafette olmuştum. Aynı bu şekil giyin oynuyordum ben. Şimdi bunu yaptım ama karakterlerden değiştiririz. Şu geçsin öyle yapalım. Hadi. Bekliyorum. Bulutu denedim ha. Alamadı. Ay, tutunduk gördünüz mü? Ay. Evet şimdi.
Şöyle yüksek. Ay delik varmış orada da. Düşebiliriz. Herkes bir anda şuraya. Aa, bu ne lan? Hangi ayağımızdan <laughs> yürüyeceğiz? Ya şu, hadi ya git, sıra var. Ah. Hayır. Şudum düştün al. Oldu mu? Düşürdüm arkadaşlar. Bu arada Rob, e, Roblox siz de oynuyorsanız adınızı yazın. Sizlerle oynay- oynayalım. Oynayabiliriz. Benim için bir sıkıntı yok. Hızlı gidelim, arkamızdan birisi bizi itebilir. O, o adam çocuk gelirse yani bizi itebilir. Kaçıncı seviyeye geldik yani, bakar mısınız? Omegos geliyorum sana. Iy, kuş gibi düşüyorlar inşallah. <laughs> Düşmem. Ne lollipoplara basıyoruz. Biraz susayım ve siz görün, dinleyin. Evet arkadaşlar, oradan bir tane ses geliyorsa erkek sesi falan, babamın sesi. Hayır arkadaşlar, düştüm. Bu taraftandı. Koruma hakkım var. Evet, Roblox işareti. Bir saat yürüyorsun, önüne geçtim vallahi kızım. Çarpı arkadaşlar, çarpıdan gidiyor. Bir saattir bitmedi bu parkur. Üst katıda mı var acaba bunun parkuru? Ah. Arkadaşlar biz şu tarafa gideceğiz. Oo, ne kadar parkur geçmişiz. Bakar mısınız? Buradan daha kaç kişi geliyor. Evet arkadaşlar, buradan şeylere basacağız. Ben buradan şuraya <laughs> geçmeyi planlıyorum. Yani oraya basacağımıza. Şuradan bakar mısınız? Çok kolay ve zekice mantıklı. Arkadaşlar bu parkuru nasıl biliyor musunuz? Kırmızıları falan değmeyeceğiz ama değdik. Heh. Bir tanesine bile değmemem lazım. Koruma hakkım var ama yes, değmedim. Evet arkadaşlar, şimdi bu çubuklara değmeyeceğiz. Aşağıda bakın ay var. Şöyle bir şekilde gidelim. Ay hangi renk arkadaşlar? Hangi renge gitsem? Yorumlara yazın. Kırmızı mı, mavi mi, yeşil mi? Ben bir kırmızıdan gidelim.
Uh-oh. Arkadaşlar, oyun başka bir oyuna girdi. Neyse arkadaşlar, başka bir oyuna girdiğimiz için bu bölümümüz bu kadardı. Ee, arkadaşlar çıkalım. Evet arkadaşlar. Ee, bu Roblox oyununu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizden yine beş like istiyorum yani. İnşallah beğenirsiniz. Yorumda yazabilirsiniz. Yorumlar açık. Evet arkadaşlar, şimdi size oyunlarımı göstermeyeceğim. Sürpriz olsun. Şöyle bir ekran kalsın. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. <laughs> Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.